Nereden döneceğiz?
Buradan sağ abi.
Kim haber verdi sana?
Bilmiyorum abi. Tanımadığım bir çocuk telefon açtı. İşte abi burası.
Hani nerede?
Ne bileyim abi.
Murat. Murat. Aç gözlerini. İyi misin? Ne oldu sana?
Hırsızlık yapmamı istediler. Yapmam dedim. Dövdüler. Yapmam dedim. Yine dövdüler. Ah, ah. Bütün parmaklarımı kırdılar abi. Çalmam deyince tek tek kırdılar.
Durumu nasıl?
Şu anda durumu iyi. Ama biraz daha geç kalınsaymış kan kaybından ölebilirmiş. Yalnız
Yalnız?
elleri. Neredeyse tüm kemikler kırılmış. Eski haline getirebilmemizin imkanı yok.
Açık konuşun lütfen.
Ellerini bir daha hiç kullanamayabilir.
Allah kahretsin.
Bu çocuğu nereden tanıyorsunuz? Daha önce bu hastaneye gelmişti, hatırladım.
Yolda buldum. Sadece yardım etmek istedim. Ama anlaşılan başaramamışım.
Siz elinizden geleni yaptınız. Sokakta bulduğunuz bir çocuğun hayatını kurtardınız. Üzülmeyin.
Daha fazlasını da yapabilirdim.
Ne yapabilirdiniz ki?
Onu bu hale getirmelerine engel olabilirdim.
20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28. Al abi.
Aferin lan.
Dediklerimizi yaparsan krallar gibi yaşarsın. Yok yapmazsan sokak köpeği gibi sürünerek açlıktan geberirsin.
Ez naxwazim.
Ne diyorsun lan sen?
Ez naxwazim. Ez naçim.
Ne diyorsun sen? Het! Ne konuşuyorsun lan benim çöplüğümde?
Anlamaz o, anlamaz. Kafayı yorma.
Ben anlatırım şimdi ona. Ne diyorsun lan sen ha? Ne diyorsun?
Ez naxwazim. Ez naxwazim.
Ne diyorsun lan? Ne diyorsun?
Hayır diyor. İstemiyor.
Sen de kimsin be?
Ne yapıyorsun lan sen? Ha?
Abi, biz sana ne yaptık? Bilmeden bir yamuk yaptıysak affet abi. Bundan sonra yapmayız abi.
Bundan sonra isteseniz de yapamayacaksınız. Ben yaşadığım sürece bu şehirde kimse kimseye zorbalık yapamayacak. Hele çocuklara hiç. Bu Haçlı kuralıdır.
Alın adamları. Çocukları da ailelerine teslim edeceksiniz tek tek. Gerekirse ellerinizle. Dediklerim iyice anlaşıldı mı? Hadi.
Emredersin patron. Hadi çocuklar.
Alo. Evet benim. Tabii hatırladım. İyiyim, teşekkür ederim. Peki. Yarın akşam görüşürüz öyleyse.
Hadi hadi. Geç.
Niye buradasınız? Kim getirdi sizi buraya? Götürün bunları.
Ben yaşadığım sürece bu şehirde kimse kimseye zorbalık yapamayacak. Bu bir Haçlı kuralıdır.